Altınordu Halk Eğitimi, yani Ordu'ya e, camı biz tanıttık. Bizimle beraber başladı. Benimle bir başladı diyeyim halk eğitimde. Genelde geri dönüşüm. Hani e, herhangi bir atık e, tabak, e, şişe, e, bardaklar ziyan olduğunda, kırıldığında bunu hemen geri dönüşü bir ta- takı ya da biblolar yapıp e, bunları satışa sunuyor kursiyerlerimiz. Güzel bir kazanç sağlıyor. Güzel de para kazanıyorlar genelde, yani bunu yapan arkadaşlar. Hatta buradan e, kursiyerlerimizden mezun olup da kendine atölye açanlar, bunu tamamen kazanca dönüştüren, ev hanımlığından iş kadınlığına e, geçen kursiyerlerimiz de var. Bilmiyorum, camı çok severek geliyorlar halk eğitimde ve biz de çok güzel e, kursiyerlerle zaman geçiriyoruz. Yaptığımız takılar çok tutuluyor, çok seviliyor. Mesela şurada gördüğün e, şey olarak, yani yaptığımız e, bir soda şişesi bir takıya dönüşüyor. En güzeli de o. Boş, yani orada atık durumda olacağını onu veya şöyle söyleyeyim, so-, mavi soda şişesinden güzel bir e, tesbih yapıldığını düşün. Bunlar hep geri dönüşümde olunca daha bir zevkle çalışılıyor. Bilmiyorum, ben çok keyif alıyorum. Kursiyerlerim de keyif alıyor. E, halk eğitimde. Gerçi atölyemiz biraz küçük ama yaptığımız işler büyük. Dışarıda bir çevir.